Neyi bekliyorsun? Ben mi söyleyeyim istiyorsun? Bekleme. Kes ipimi kopar artık. Senin gibi bir yalancıyla yaşayamam desene bana. Artık sana güvenmem imkansız de. Asıl söylemek istediklerini söyle. Bitti de.
Gerçekten çok iyi kaçıyorsun Ceylin. Kaçmayı çok iyi biliyorsun, kaçıp üste suç atmayı. Beni göndermek için her şeyi yapıp nefes alabileceğim hiçbir alan bırakmayıp gitmemi sağlıyorsun. Bitirenin ben olmasını istiyorsun. Seni terk edenin. Öyle daha kolay değil mi? Daha kolay başa çıkmak kendinle, hatalarınla. Ben bitsin istemedim diyeceksin. O gitti. Terk etti. Kendini mağdur hissedip rahatlayacaksın. Ceylin, sen zaten benden vazgeçtin. İlk sen vazgeçtin benden. Benden de, bizden de. Sadece beni değil, inşa ettiğimiz her şeyi yıkıyorsun ve farkındaysan. Bütün sorumluluğu benim üzerime atarak yapıyorsun bunu. Gözümün içine bakarak yalan söylerken, Parla'yı alıp havalimanına götürürken, ben kaçırmadım derken, emniyetten kaçırırken sen benden zaten vazgeçtin. Benim elimi önce sen bıraktın. Sana o kadar kızgınım ki Ceylin. İnan içim paramparça. Sensiz nasıl yaşarım hiçbir fikrim yok, bilmiyorum. Seninle nasıl yaşarım onu da bilmiyorum. Lanet olsun, hiçbir şey bilmiyorum şu an.
Ben de bilmiyorum. Ne yapsam, ne hissetsem elimde kalıyor sanki. Bir insan sevdiğini bunu nasıl yapar diyorum, nasıl dünyasını karartır diyorum. Acıyı alıp ellerinle kalbime sapladın resmen. Ya sen benim aileme bana nasıl kıyabiliyorsun Ilgaz? Ya senin bir kalbin yok mu? Her şey nasıl bu kadar düz olabiliyor? Nasıl her şey bu kadar siyah beyaz oluyor ben bilmiyorum. Bildiğim tek bir şey var. Benim senin katılığında çiçek açmam imkansız.
Sana uzaktan bakıyor artık gözlerim.
Gönlüm senden geçmez, bana döndü hep sözlerim. Unutmak o kadar kolay mı sandın? Ayrılık bana aşktır artık. Unutmak o kadar kolay mı sandın? Ayrılık bana aşktır artık. Dağılmış saçlarım gönlünün yatağına uyandırma. Sabah olsun ben giderim, sen kal rüyamda. Aramak o kadar kolay mı sandın? Yolların bana
Yine ben, bir sen bir de yalnızlığım.
aşktır artık. Ah gitmek o kadar kolay mı sandın?
Ceylin, çok rica ediyorum eve gel.
Yolların bana
Yatağında uyu, evinde uyan. Ben giderim, bir yol bulurum.
aşktır artık.
Gerekirse babama geçer kalırım ama sen evine gel.
Hayır böyle iyi. Herkes olması gerektiği yerde. Sen evinde, ben ofisimde. Yani böyle iyi.
Sesim bende bir yabancı gibi şaşarım. Gönlümün takvimine şiir oldu yüzün, ararım. Ah bulmak o kadar kolay mı sandın? Aramak bana aşktır artık. Ah bulmak o
Derya?
Cübbemi kapıda bırakıp gireceğim.
kadar kolay mı sandın?
Yani müsaade varsa.
Aramak bana
Tabii sen de içeride giymeyeceksin.
Gel tabii ki.
aşktır artık.
Ee, sağdan.
Ah.